Cümleten selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok şükür iyiyim elhamdülillah. Bugün ne yapıyorum ben? Bugün el açması börek yapacağım. Patatesli börek. Niye hep patatesli? Eğer içim yetmezse patateslerimi haşladım veyahut pazım artarsa peynirli de yapacağım. Oğlan peynirli açma, peynirli börek, peynirli peyniri yiye peynirli bir şey yemeye. O yüzden patatesli, ıspanaklı, öyle ıspanağım yok, patatesli yapacağım. Malzememde ne var? Yumurtamın akını buraya koydum. Sarısı orada üzerine sürmek için. Pek de bir malzemem yok. Şöyle sulu sulu bir çay bardağı yoğurdum var. Sulu yerinden. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar sirkem var. Hemen buraya sıvı yağ götürüyorum. Şöyle çok değil, bakın yarım çay bardağı bile yok. Çünkü arasına katlarına yağ sürüleceği için çok yağ katmadım yani. Şöyle maya katacın ama mayasının gelmesini beklemeyeceğim. Sadece dinlenmesini bekleyeceğim. Kaşığım dolmadı bile, bunun yarısını harcadıydım. Yarısını buna öylesine az bir şey katıyorum. Yani mayası gelsin diye değil, mayasının gelmesini beklemeyeceğim. Şöyle hemen Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ılık suyum var. Şu yoğurdum da bardağım şey olmasın. 2 bardak su koyacağım. Ne kadar un alırsa bu 2 bardak suyum. Yumurtamı da kaldırayım. Tuzumu da atayım. Şöyle bir dolu şu kaşığına tuz attım.
Şöyle hemen burada da 6 bardak unum var. Kontrollü bir şekilde yumuşak bir hamur. Yani tek tek el açması börek yapacağız bugün. Ara katlarını yağlayarak patatesimi haşladım sevgili izleyicilerim. Soğanımı da kavurdum. Yani klasik soğan, yağ. Bakın 6 bardak unumu aldı. Az yapmak isterseniz çay bardağı ölçüsü de alabilirsiniz. Veya suyunuzu bir bardak katabilirsiniz. Şöyle az ben artarsa, fazla olursa dolaba kaldırıverim. Gelen giden oluyor. İnsan hemen çıkarması. Mayası gelmesini beklemeyecek. Ama pazılarını tutup biraz dinlenmesini bekleyeceğim. Sevgili izleyicilerim. Şöyle elimden de koyvermesini istiyorum. Güzel bir hamur yoğurmamız lazım. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Tasımdan, leğenimden döktüm. Şöyle elimi falan sıyırayım. İyice soframın üstünde leğende kuvvet alınmaya.
Hala yapışıyor elime. Katı olsun istemiyor. Şöyle pazılarımı tutuyor. Şöyle bakalım. Şöyle mandalina büyüklüğünde pazıla tutuyor. Büyüğünü ufağına, ufağını büyüğüne kata kata. Şöyle pazılarımı tuttum sevgili izleyicilerim. 2, 4, 6, 8, 12 tane pazım oldu. Şöyle dinlenmesi için şuraya hemen bir 15-20 dakika dinlensin. İç harcını hazırlayana kadar zaten hazır iç harcım. Şu ortalığı toplayın. O da dinlensin. Üstünü kapatacağım.
Nişasta falan değil. Sadece un. Nişastayla açmıyor. Çünkü ben onu sevmedim. Hep insanın ağzına, dudaklarına kıvış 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 nişasta geliyor. Sürekli. Baklava gibi olmaya. Baklava şerbet yağ döküldüğünden mi kalmaya? Ama bunda olmaya sevgili izleyicilerim. Şöyle ekmeğimi açarken pazımı üstüne, hemen üstünü örteceğim. Şöyle tepsimi falan hazırlayın, elimi falan yıkayın. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim, patatesimi haşladıydım ben. 2, 4, 6 tane patatesim var. Yetmezse peynir katarım. 7 taneydi, bir tanesini de ben yedim. Şöyle ezeceğim. Bu işlemi sıcakkan yapmadığım için. Ben bunu erken koyduydum. Sıcakkan yapmadım. Sertleşmiş. Hemen içimde göstereyim. Soğan, salça falan koymadım. Pul biber, karabiberi buraya ekleyeceğim. Tuz koydum. Yine de tuzuna bakacağım. Çok aşırı yağ koymadım. Çünkü yufkaları yağlayacağım için zırıl zırıl yağ olmasın diye.
Bayağı kaşığın arkasıyla ben bunu ezeyim. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Bir tane açtım ben. Bu ikinci. Az bir dinlendi. Şunu da yağı dökerim. Yumuşak bir hamur. Zaten çabuk açılıyor. Baklava hamuru gibi kıvrılıyor vallahi. Bayağı incecik açıyor. Tabi baklava hamuru gibi değil ama yine de kalın değil yani. İnce yufka ekmek gibi. Şöyle bakın. Burada da yağım var. Erittim. Az paket yağ, az da sıvı yağ. Sıvı yağı çok. Siz artık nasıl tereyağı da katabilirsiniz. Varsa tabi elinizde sade sıvı yağından da yapabilirsiniz. Şöyle böyle fırçayla o davulu her tarafına Şöyle. Bunu da buraya katlıyorum. İç harcımı da karabiber, pul biber size söylediğim gibi şöyle elimine koyacağım. İstediğiniz içi koyabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Kıyma da koyabilirsiniz. Ispanak, peynir, elinizde ne içiniz varsa İnşallah görünüyordu. Görünüyor. Şu kenardan başlayacağım. Vallahi elimi şöyle şu kenardan başlayacağım. Köşeden böyle burayı da koymamak lazım. Geri açılmasın diye. Vallahi şimdiden kabarıya şöyle ara katlarını gördüğünüz gibi şöyle ucu da boş olmasın. Şöyle bakın. Hemen tepsime bir tane koyduydum ben. Şöyle bakın. Hemen bunu da dolana dolana hepsini bitireceğim. Bir tane daha açayım.
Hamur çok yumuşak. Baklavalık hamuru gibi. Açsam daha açılıyor. Bu kadar büyük açamayanlar pazılarını ufak tutabilir. 12 pazıyı 15'e çıkarabilir. Az yoğurabilir. 4-5 tane pazı hem öğrenmiş olur hem denemiş olur. Gençle özellikle yeni evlenenle hemen bir tane daha göstereceğim. Kendim tepsimi dolduruyorum. Kolay. Ora bura yağ olmaya her taraf. Aynı işlemi devam ediyoruz. Elimi süremiyorum kameraya. Uzun olmasın diye de acele ediyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum.
Aynı yine bu baştan. Yine tepsime şöyle tepsimi dolduruyorum sevgili izleyicilerim. Şöyle bakın, yumurtasını sürdüm. Bir yumurtanın sarısı az da üstüne sıvı yağ ekledim. Tepsimi doldurdum sevgili izleyicilerim. Benim 2-3 tane pazım arttı. Onları da kamera arkasında değerlendireceğim inşallah. Büyük tepsi yapsaydım hepsi sığardı. Şöyle hemen koyun. Bismillahirrahmanirrahim. 180 derece fırına ayarladım. Şöyle fırınıma koydum. Böreğim pişti sevgili izleyicilerim. Şöyle azıcık bir de dinlendi, bir 5 dakika, çok sıcaktı. Valla şöyle çıtır çıtır. Hem çıtır hem yumuşak. Hala da sıcak. Şöyle bakın içlerine. Hala sıcak. Görüyorsunuz çıtırlığını.
Çok sıcak. Bayağı bir dinlenmesi gerekiyor. Mustafa Usta da işe gidecek. Acele ediyor. Kırılıyor çıt çıt hemen. Şöyle bakın. Hem yumuşak hem çıtır. Biraz daha dinlenmesi gerekiyor. Siz çok oluyor derseniz malzemeyi yarıya düşürebilirsiniz. Bir bardak su üstünden yapabilirsiniz. Benim ecuk ekmeğim arttı. Onu da ben değerlendirdim. Büyük siniye de yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz. Hepinizden Allah razı olsun desteklerinizden ötürü. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Bir başka videoda görüşürüz inşallah. Kanalım